Click on Zombie Apocalypse.
Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte ee, videoların başına nasıl intro konulur ve şey nasıl intro yapılır videosunun ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu video diğer videoya göre çok daha güzel olacak. O zaman iyi seyirler. Şimdi gidiyoruz. Tarayıcımızı açıyoruz ve bunu yazıyoruz. Bandicut indir. Bu Bandicam değil bu. Bandicut indir ayrı bir şey. Hemen karşınıza böyle Bandicut Video Cutter Join and Spice Suite Bandicam yazıyor. Ona tıklayın bir. Bizim internette biraz sıkıntı vardı. Heh, tamam gelmiş. Şöyle atabiliriz. Free Download'a basıyorsunuz. Ve Bandit Download Bandicut Free yazıyorsunuz. İndirdikten sonra buraya ben size bir şey Bandicut Bandicut Setup Exe indirdikten sonra böyle bir yer gelecek. Burada hepsini, hiçbirini değiştirmeden OK diyorsunuz. Kısa bir video olacak ama yine videonun sonunda intro ve outro yapımını göstereceğim. Sonra geliyorsunuz. Yüklediniz, videonuzu çektiniz diyelim. Rastgele bir video çektiniz. Ben geleyim böyle bir Bandicut yazın. Kurdunuz. Bandicut yazıyorsunuz. Buradan video kesme, video bölme ve video birleştirme var. Biz intro ve outro eklemek istiyorsak birden şey yani şey seçiyoruz. Birleştir seçiyoruz. Sonra intronuzu seçin. Benim introm bu. Yeni introm bu arada. Aç'a tıklıyoruz dosyayı. Sonra da iniyor. Ben öyle bir video atayım mesela Movavi'den önceden çektiğim bir tane videoyu rastgele atıyorum. Böyle bir deneme videosu olarak attım. İçine de outro'muzu koyuyoruz. Çok kolay ya. Sonra da geliyoruz masa üstüne. Çok kolay. Bunu herkes yapabilir yani diye düşünüyorum. Outro'muzu koyuyoruz. Videoyu da kontrol edebilirsiniz kendiniz. Hayatta kalma dünyası çekmiştim. O galiba.
Vallahi akşam yemeği şimdi.
Evet, bu hayatta kalma videosu çektiğim dünya. Sonra başlata basıyorsunuz. Buradan o sesini ayarlayabilir. Ben böyle bir deneme yazacağım. Ya da deneme. Deneme yazacağım. Başlata basacağım. Bu yüzde yüz olan kadar bekleyeceğim. Tabii ki hemen yüzde yüz olmuyor arkadaşlar. Geliyorsunuz. Bu biraz bekliyor, bekliyor, bekliyor. Sonra sıfırdan başlıyor. Bir bilgisayarınızda biraz güç kullanabilir. Yani gördüğünüz gibi Movavi ile birlikte çektiğimde biraz fazla güç kullanıyor. Sade çektiğimde direkt videolarımı hazırladığımda elli falan kullanıyor yani. Baksanıza. Neyse ki video hızlı iniyor. O kadar hızlı değil size. Peki bir diğer sitemiz olan Panzoid, yani video ve outro, intro ve outro yapması. Panzoid yazıyor zaten, kendisi en üstlerde falan çıkıyor. Panzoid'e basıyoruz. Evet, burada bir sürü güzel intro var arkadaşlar. Ne şimdi nasıl desem, şu birazcık güzel gibi ama o sırada videomuz açılıyor. Bilgisayarın böyle monitör sesi falan geliyordur herhalde, diyorsunuz. Epic, Epic English Open Clip Maker diyorsunuz. Buradan böyle bir bunu açarak bakın. Daha güzel oluyor. Video atıyor. Evet, siz de öyle bir intro. Sonra şu da var. Mesela güzel bir intro bulmak istiyorum şimdi. Bu introda sonra da güzel bir intro yapalım. Bunu sevmedim ya. Vallahi nasıl bir şey var. Güzel üç de yok mu bir tane ya? Şey nerede Bandicoot? Bilgisayar biraz güçlendi ya. Bakalım ne kadar olmuş böyle gelip bunu böyle bir şuna tıklayalım.
Understand you soon, it won't be long. Keep on, keep running.
Ben beğendim. O kadar olmasa da. Şimdi diyoruz, geliyoruz ve burada editleme kısmı var arkadaşlar. Name yazıyor. Biz gelip name yazan kısmı bulacağız. Evet. Name nerede yazıyor arkadaşlar? Şurada. Bulabilirsek, bulabilirsek. Hepsi sırayla name diye gidiyor. Evet. Geliyoruz. Ne kısımlarını? Ee, yok yani bu intro bana olmaz mı? Emin yazmıyor.
Yok yok almıyorum. Bu intro bana göre değil. Gidemiyor muyuz? Şu mesela benim önceki introm buydu. Tamam, artık bunu seçeyim de gitsin. Biliyorsunuz. Bu arada Bandicoot videomuzu doksan altıya çıkarmış bulunmakta. doksan'a doğru.
I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rock star. Cocaine on the table, liquor porn, don't give a damn. Dude, your
Bu idare eder. Şimdi geliyoruz şuralara. Text yazan kısımdan bu arada, bu arada güncel, ah, bu arada bu hazır olmuş.
government is a
Kapat diyoruz. Yeter diyoruz. Bir deneme videomuz olsun arkadaşlar ama orada direkt YouTube'a da ekleyebilirim. Kendiniz sonra YouTube'a eklersiniz. Şu anda kapattım. Ben buna yeter. Heh. Geliyoruz. Artık Emin yazıyorum direkt artık ya. Geliyorum abi buraya. Büyük E yazıyorum. Büyük E yazıyorum. Ne oldu lan? Ha, Caps Lock açılmış lan. O yüzden böyle yapmış bana. Tamam. Ha bir dakika, böyle mi oldu? O zaman şurayı E Emin yazıyoruz. Eh, neyse. Siz artık yapın buradan ayarlamanızı. Buradan mesela nasıl yazı tipi olacağını. Neyse. Allah arkadaşlar bugünkü video buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.